Evet, gelişmelerle yeniden karşınızdayız sevgili seyirciler. İstanbul'da kısa mesafe yolcu taşımak istemeyen taksicileri artık yeni taksimetreler engelleyecek. Yeni uygulamayla taksiler merkezi bir sisteme bağlı olacak. Takip ve denetimleri rahatlıkla yapılabilecek.
Hoş geldiniz. Taksi plakası sıfır. Açılış ücreti üç lira yirmi beş.
Yeni nesil akıllı taksimetreler geliyor.
Toplam ücret
Toplamını görüp buradan ödemesini yapabiliyor.
Bu taksimetrelerle birlikte taksiciler çağrı merkeziyle müşteriye yönlendirilecek ve kontrol edilebilecek. Taksinet A Ş tarafından Türkiye'ye getirilen ve geliştirilen yeni nesil taksimetrelerle müşteri taksiyi artık çağrı merkezinden isteyecek.
Çağrı merkezimiz aracılığıyla e, bize ulaşan çağrıları direkt araca yönlendirip onu en yakın müşteriye ulaştırmış olacağız.
Çok güzel, çok keyifli, güzel bir uygulama.
Müşteriye gelecek olan taksinin plakası çağrı merkezi tarafından yolcunun telefonuna mesaj olarak gönderilecek.
Öyle ufak tefek mağduriyetlerim var bu konularda. Hani yol kısa diye götürmeyip bırakanlar oluyor.
Bu sistem sayesinde yolcu kısa mesafeye taşınmama durumuyla karşılaşmayacak.
Kısa mesafe sorunu ortadan kalkıyor. Kısa veya uzun mesafeye gitme gitmeme gibi bir ayrımı olamayacak. Çünkü o işi kendisi kabul etmiş olacak cihaz üzerinden.
Yeni nesil taksimetre ile birlikte vatandaşın kısa mesafede yolculuk etme sorunu ortadan kalkarken taksicilerin de aylık gelirinin yaklaşık yüzde yirmi artması bekleniyor.
Taksinin arka koltuğuna yerleştirilen bir monitör yardımıyla müşteri taksi sürücüsünün kimlik bilgilerini ve yol durumunu görebilecek. Taksiciler de vatandaş da uygulamayı şimdiden destekliyor.
Öyle bir şey olsa iyi olur tabii. Bize gittiğimiz yerden en azından boş gelmeyiz.
Güzel bir sistem olur bizim için. Hem de, de büyük bir avantaj olur yani. Neden bizim boş dönmemiz zaten zarar.
Çok güzel bir şey. Bu aynı zamanda taksilerin güvenliği için de e, gerekli bir sistem.
Yeni nesil taksimetreler Şubat ayından itibaren pilot illerde kullanılmaya başlanacak.
Şubat ayı itibarıyla başlayacak elli adetle. E, iki bin on üç yılı içinde beş bin adedi beş ilde olmak şartıyla başlatacağız.